Bolu Belediyesi ilçe belediyeleriyle ortaklaşa düzenlediği açık hava iftarlarının sonuncusunu Kıbrıscık'ta gerçekleştirdi. Ramazan ayı boyunca Bolu Kent Meydanı'ndaki iftar çadırında her gün yaklaşık 2000 kişiye iftar veren Bolu Belediyesi, kısıtlamaların kaldırılmasıyla bu yıl ilçe merkezlerinde de iftar yemeği düzenledi. Başkan Tanju Özcan ve ilçe belediye başkanları tarafından ortaklaşa hazırlanan toplu iftar etkinliğinin sonuncusu da Kıbrıscık'ta yapıldı.
Allah, ben ne cevap?
Oruçların açılmasının ardından Başkan Tanju Özcan ve Kıbrıscık İlçe Belediye Başkanı Emin Tekemen konuşma yaptı. Tekemen, Başkan Tanju Özcan'ın milletvekilliği döneminden itibaren her zaman Kıbrıscık'ın yanında olduğunun altını çizdi.
Günümüzde dayanışma ve yardımlaşmanın çok daha fazla önem kazandığı bugünlerde mübarek Ramazan ayının öğreti değerlerine çok fazla gereksinim duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde kardeş belediyeler içinde kardeş belediyesine desteği olan Sayın Tanju Özcan Bey'e buradan şükranlarımı ve ilçem adına teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Tekemen'in konuşmasının ardından Başkan Özcan, ortaklaşa gerçekleştirilen toplu iftar programına bazı ilçe belediyelerinin siyasi yaklaşımda bulunarak katılmak istemediğini belirtti.
Biz bu yıl farklı bir şey yapalım dedik. İlçelerimizde Bolu Belediyesi olarak o ilçe belediye başkanımızla birlikte bir iftar verelim. Bununla ilgili olarak da ilk Mudurnu'dan başladık. Göynük'te devam ettik. 2 gün önce Mengen'deydik. Şimdi buradayız. Gönlümüz ister ki diğer ilçelerimizde de bunu yapalım. Ancak maalesef birileri son derece insani olarak düşündüğümüz, kardeşlik ilişkisi çerçevesinde düşündüğümüz bu olayı siyasallaştırdılar ve kendi ilçelerinde iftar yapmamıza izin verdiler. Bundan dolayı ben üzüntümü ifade etmek istiyorum. İnşallah seneye oralarda da yaparız. Bu iftarlar inşallah geleneksel olacak. Her yıl bunu tekrarlayacağız. Sizlerin de yoğun katılımı yaptığımız işin nedenli doğru olduğunu bize gösteriyor. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Allah tuttuğunuz ve tutacağınız oruçları kabul etsin. Haftaya bayram başlıyor pazartesi günü. Mübarek Ramazan bayramınızı kutluyorum.
Önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirilmesi planlanan ilçe iftarları etkinliğinde binlerce vatandaş bir arada oruç açmaya devam edecek.
Biraz seri yap yavrum. Yok yapışıyor da ondan.